Engelliler Haftası nedeniyle Zihinsel Engelli Çocukları Koruma Derneği tarafından Belediye Salih Tozan Kültür Merkezi salonunda "Engelliyiz, Sağlığımız ve Haklarımız Engelsiz Olmalı" konulu bir panel düzenlendi. Operatör Doktor Fatma Tombul, Avukat İrem Kaan, uzman doktor Hasan Çelik, uzman doktor Haluk Gülmez'in konuşmacı olarak katıldığı "Engelliyiz, Sağlığımız ve Haklarımız Engelsiz Olmalı" konulu panele beklenen ilginin gösterilmediği gözlendi. Salonda basın mensupları dahil 25-30 kişilik bir grup paneli takip etti.
Konuklarımız geldikleri için sizlere teşekkür ediyorum. Sayın katılımcılar, değerli mesailerini bırakıp buraya bizleri kırmayıp geldikleri için onlara teşekkür ediyorum. Sizlere bu panelde yardımcı olacağımızı sanıyorum.
Dernek Başkanı Gül İmre'nin açılış konuşmasıyla başlayan panelde ilk konuşmayı operatör doktor Fatma Tombul yaptı.
Öncelikle konuşmamda Latince deyimleri mümkün olduğu kadarınca deyimlerden arındırdım. Yalnız bir tek kelime var ki onu mutlaka herkes biliyor. Teratojen, teratojenik etki, işlevsel ve yapısal bozukluk demek. Bunu ben çok sık kullanacağım çünkü hem kısa hem de artık biliyorsunuz hepiniz bunun ne demek olduğunu.